Bugün hastane yapacağım. Onun için kırmızıyla beyaza ihtiyacım var. Bu da okulumla aynı renk olacak. Ama olsun. Bakalım. Tarlamdaki ürünler büyümüş. Güzel. Hemen şey yapıyorum. Böyle. Hop hop hop. Kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hop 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 hop. Hoppala geliyoruz. Burayı kır. Arkadaşlar. Me. Şimdi kapının girişine gelmeden önce arkadaşlar şey yapacağım. Hop. Tamam, buraya ve buraya, buraya. Şurayı kır, tamam. Burası da hastane olduğunu belli ediyor. Çatısını yapıyorum şu an hastanenin. Hop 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 ve hop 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 ve hop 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 hop. Devam ediyorum. Kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yine hop, şöyle çapraz bir şekilde koyacağım. <clears throat> Hop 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 hop.
Hatta şunlar cam olsun ikili. <clears throat> Bunlar cam. Arkadaşlar bunlar cam. <clears throat> Hop hop. Şuraya da cam. Harika oldu. Ay, ay. Ne olur? Tabii ki de çok iyi bir çalışma gerekeceği için hop. Şuraya hastaları yataklarını koyuyoruz. Hop, buralar hastalar için. Şurası da masa artık. Doktorlar için. Tamamdır. Hastanemiz bitti. Şimdi daha büyük bir tarla yapacağım. Benim tarlam çok küçük oldu biliyorsunuz. Tamamdır. Hastanemiz de bittiğine göre başka koy. Benim kemik tozum nerede? Kemik. Aha tohum. Ağaç tohumu. Aha bu. Daha büyük bir tarla yapmak için bu gerekli. Tamamdır. Tamamdır.
Tamamdır. Su. Ve su kovasını buraya ve buraya ve buraya ve buraya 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 tamam. Tamam, iki katını koyduk. Şunları kır kır kır. Hop. Şuraya toprak koyuyoruz. Tamam. Hadi. Çık çık. O çıkıyor. Koydum. Yanlış oldu ya. Tamamdır. Kemik tozlarıyla da büyütelim. Siz de o kadar mı kaldınız? Sizi de büyüteyim dur. Patates güzel. Yiyelim bakalım. Patates yedik bitirdik. <laughs> Güzel yani.
Yatacağım şimdi.